Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve huzifet rubbe fecerret ba'de bel vel fa ve ba'del vavi şa'a zel amel. Ve huzifet rubbe. Rubbe hazf edilir. Yani rubbe hazfediliyor. Harfi cerlerden olan rubbe hazfedilir. Ama fecerret amel de yapar. Cer amelini yapar. Kendisi hazf edilmesine rağmen cer amelini yapıyor yine. Ba'de bel, belden sonra harfi atflardan belden sonra vel fa'i bir de fa'dan sonra o bir de ve ba'del vavi ve bir de vav'dan sonra. Bel, fa bir de vav. Bunlardan sonra şa'a yaygındır zel amelu yani bu amel. Bu da ismi işaret yani bu amel yaygındır. Yani rubbe, bel, fa bir de vav'dan sonra hazf edilip hala da cer amel yapması bu yaygındır. Bunlar olmaksızın bel, fa bir de vav olmaksızın rubbe hazfedilirse ve amel yapması bu azdır. Ama bunlardan sonra hazf edilip amel yapması bu yaygındır. Evet. La yecuzu caiz değildir. Hazfu harfil cerri. Harfi cerrin hazf edilmesi caiz değildir. Ve ibkâ'u ameli ve amelinde baki kalması. Yani harfi cer hazfedilip hala da amel yapıyor olması bu caiz değildir. İlla ancak fi rubbe. Ancak rubbede bu durum caizdir. O rubbe de ba'del vavi, vav'dan sonra gelirse. Bir de o fi masenesiku bir de o zikredeceğimiz yerler. Yani bel bir de fa. Bundan sonra bel, fa, vav. Bundan sonra ancak rubbe gelirse amel yapmaya devam ediyor. Kendisi hazf edilmesine rağmen hala da cer amelini yapıyor. Ve kad varada gelmiştir. Hazfuha o rubbenin hazfedilip ba'del fa ve bel fa bir de belden sonra hazfedilmesi kalilen az olarak gelmiştir. Yani bu ba'del vavi şa'aya mütartı. Yani şa'a zel amelu bu amel yapması harfi cerdir, cer amelini yapması yaygındır. Ba'del vavi vav'dan sonra yaygındır. Ama bel bir defadan sonra azdır. Femithaluhu ba'del vavi vav'dan sonra gelmesine örnek kavluhu şairin sözü ve katimil a'maqi khawil muhtarikan muhtarakan ve katimil a'maq yani ve rubbe katimil a'maq. Katim koyu, a'mak karanlık. Nice koyu karanlıklar vardır ki havi yani halidir, el muhtarakan yani üst mekandır. Mehebbur riyah rüzgarların estiği yer anlamında. Rüzgarların estiği o bomboş yerlerde o karanlık, koyu karanlık yerler işte çoğu öyle yerler vardır.
Yani manası şöyle oluyor. Kesirun minel emkineti, birçok yer vardır ki elleti, o yerler ki la yehtedi ahadun ile seyri fiha, kimse o yollarda yürüyemiyor, yolunu bulamıyor. Niye? Çünkü şiddet iltibasiye çok karışıktır. Ve hafayı çok, çok karışık, gizlidir. O <clears throat> ve kad u'milet fiha ve kad a'maltu fiha naqati ve sirtu fiha. Ben orada deveme binip devemi o yollarda çalıştırmışım, yürütmüşüm ve orada o yollarda devemle yürümüşüm. İşte katimil a'mak, koyu karanlık, böyle kapkaranlık öyle yollar vardır. Yani o havil muhtarakan, böyle rüzgarların da esti böyle o boş olan karanlık, koyu karanlık yollar vardır ki çoğu insanın karıştırdığı, yolunu bulamadığı o yollarda ben devemle o yollarda yürümüşüm diyor. İşte burada vakatimi, katim mecrurdur. Ve ondan sonra rubbe hasfedilmiştir. Ve rubbe katimi ve o rubbenin cer ameli sabittir. <clears throat> Ve misaluhu ba'del fa'i, vav'dan sonra gelmesi çoktu demiştik. Ama fa'dan sonra gelmesi ise nedir? Azdır. Fa'dan sonra rubbe geliyor ve amel yapmaya devam ediyor. Bu azdır. Fa bir de belden sonra. Ona örnek fa'dan sonra rubbe hasfedilmiş ve cer ameli hala sabittir. Buna örnek kavlu şairin sözü. Femithliki hubla kad taraktu ve murdi'in feelheytuha an zi temaime muhvili. Evet. Femisliki senin gibileri hubla, senin gibi hamile olanlar, yani ferubbe misliki hubla. Senin gibi nice hamile olan kadınlar vardır ki kad taraktu yani eteytuha leylen anlamında ben gece gelmişim, gece kapısını çalmışım. Ve murdayn atfır hubla üzerine senin gibi nice yani süt emziren ve murdayn süt emziren anlamda senin gibi nice süt emziren kadınlar da vardır ki feelheytuha ben onu ne yapmışım? Onu alıkoymuşum. An zi temaime, zi sahip, temaime yani o temime sahibi, yani o muska sahibi, boncuk sahibi, o muhvilin o çocuk yani annesi onu emzirirken cima yapıyor anlamında. Ben işte o kadını ondan alıkoyuyorum. O süt emen o çocuğun çocuk yani boncuklarla uğraşıyor. Boncuklarla oyun oynuyor kendine. Ben annesini ondan alıkoymuşum. Tabi bu İmrul Kays'ın şeyidir. Onunla cima yaptığını, zina yaptığını ifade ediyor. İşte burada istişadımız femitlikin rubbe mitlik. Fadan sonra rubbe hasfedilmiştir ve ameli gördüğünüz gibi kalmıştır. Femitli.
Ve misaluhu ba'de bel, belden sonra gelmesi örnek kavlu şair sözüdür. Fa bir de belden sonra rubbenin hasfi azdır ama vav'dan sonra yaygındır demiştik. Bel beledin mil'ul ficaci katamuh la yüştera kettanuhu ve cehramuh. Bel beledin yani nice şehirler vardır ki mil'ul ficaci, mil'ül ficac, ficac dolusudur. Bazı birçok şehirler vardır ki ficac geniş yol demek, geniş yolla doludur. Yani geniş yolla dolu derken hangi beldede geniş yolları çoktur? Yani oranın halkı eğer çoksa yola da çoktur. Pardon, mil'ül ficac geniş yolları doludur. Katemuh tozla doludur. O geniş yolları tozla dolu olan nice beldeler vardır. İşte geniş yol tozla dolu demek yani orada halkı çoktur, gitgeller çok yapılıyor. O yüzden toz duman içerisindedir. O la yüştera kettanuhu, oranın ketenleri satın alınmaz. Ve cehramuhu, oranın halıları da satın alınmaz. Yani maksat orada da alışveriş azdır. O tarz beldelerde. Onu demeye çalışıyor. Ondan kinayedir. İşte bel beledin, bel rubbe beledin. Burada belden sonra harf cer rubbe hasfedilmiştir ve ameli gördüğünüz gibi hala bakidir. <clears throat> Ve şai'u min zâlike, bundan yaygın olan, hani rubbenin hasfedilip amelin baki kalması, bundan yaygın olan hangisidir? Hazfuha, o rubbenin hasfedilmesidir. Ba'del vavi, vav'dan sonra hasfedilmesi yaygın olan budur. Bel bir de fa'dan sonra hasfi azdır. Ve kad şezzel cerru bi rubbe. Rubbe ile cer yapılması şazdır. Mahzufeden o rubbe hasfedilmiş olarak min gayri en yetekaddemaha, o rubbeden ondan önce bir şey geçmiyor. Şeyün herhangi bir şey geçmiyor. Vav, fa, sümme geçmiyor. O rubbe hasfediliyor. Amel yapmaya da devam ediyor. İşte bu şekilde olması bu azdır. Örnek verecek olursak ke kavli şair sözü rasmi darin vakaftu fi talalihi kittu akdil hayate min celalihi. Rasmi darin yani rubbe rasmi darin, orada rubbe ne olmuştur? Rubbe hazf edilmiştir. Evet. Rasmi yani o kalıntı anlamında. Yani o evin kalıntı, nice evin kalıntıları var ki vakaftu durmuşum fi talalihi, o yığını içerisinde durmuş, o evin yığını içerisinde durmuşum. O kittu neredeyse akdil hayate. Akdiyen sonlandırıyordum. El hayat, hayatı sonlandırıyordum. Min celalihi yani min ecdi anlamında. Yani min azametihi fi ayni anlamında. Böyle gözümde çok büyük olmasından dolayı o olayın neredeyse hayatımı sonlandırıyordum. İşte burada resmi burada vav fa sümme olmadığı halde rubbe hasfedilmiş ve cer amelik baki kalmıştır. İşte bu şazdır.
وَقَدْ يُجَرُّ بِسِوَى رُبَّ لَدَى حَذْفٍ وَبَعْضُهُ يُرَى مُضْطَرِضًا. وَقَدْ يُجَرُّ, kad burada taklid içindir. Yani bazen cer yapılır. Bazen cer yapılır. Bisiva rubbe. Rubbe dışında. Rubbe dışında bazen cer yapılır. Leda hasfinin inde hasfin. Hazf esnasında. Yani hazf esnasında rubbe yoktur. O rubbe dışında, rubbeyi anlattık. Rubbe dışında da bazen hazf yapılıyor. Hazf yapılıyor. Ondan sonra cer de var yani. Biz bu durumun sadece rubbeye has olduğunu söylemiştik ama bazı çok az bir şeyde rubbe dışı bazı harfler de var. Hazfediliyor ve cer ameli yapıyor. Bu tabi gayri muttarittir. Bu kıyasi değildir. Bu semaidir. Ama o ba'duhu bazıları da yura ve ba'duhu bunun bir kısmı bazı harfi cerler var ki onlar yura görülüyorlar muttarda. Onların bu durumu muttarıd olarak gözüküyor. Yani kıyasi olarak görülüyor. Yani ba'du hâzel hasb, bu hasbın bir kısmı var ki ma'a baka'il cer, o harf cer hasbmiş, cer ameli kalmış. Abu muttarıd olarak da görülüyor yani. Kıyasi olarak görülüyor. El cerru bi gayri rubbe, rubbe dışında başka bir harfle cer, o mahzufen, o harf cer de hasfedilmiş olarak böyle bir harf cer hasfedilmiş, o cer ameli hala yapıyor rubbe dışında. Bu durum ala kısmı iki kısmı alıyor. Ya muttaridin ya muttariddir, kıyasidir. O bir de o gayri muttaridin, bir de gayri muttaridin kıyasi değildir, semaidir. İşte fe gayrul muttaridi kıyasi olmayan yani semai olan örnek ke kavli rubete, rubeten sözü limen kâle lehu bir ona diyor keyfe asbahte diyor, nasıl sabahladın? O da diyor hayrin velhamdülillah. Hayrin yani ala hayrin, orada hala harf cer bak rubbe değildir, ala harf cer hasfedilmiş ve amel hala bakidir. Et-takdiru ala hayrin yani ha bak. Başka bir örnek yok kavli şairi, buradaki kavli atıftır. Ve kavli şairi İzâ qîle eyyün nâsi şerru kabiletin eşâret kuleybin bil ekuffil esâbi'u. İzâ qîle denildiğinde eyyün nâsi hangi insanların hangisi şerru kabiletin kabilesi de, kötüdür? Eşaret işaret eder. El esabi'u faal burada. Parmaklar işaret eder. Kuleybinin ila kuleybin Kuleyb kabilesine işaret eder. Bile kuffi avuçlarla o parmaklar Kuleyb kabilesine işaret eder. Yani kötü kabile odur diye. İşte Kuleybin orada ila harf cer hasfedilmiştir ve cer ameli baki kalmıştır. Bu gayri muttarıd. Bu sema örnek.
Ey eşaret ila Kuleyb'in tefsir gösterdik. Orada Kuleyb mecrurdur. O harf cer mahzuf olan harf cer iladır. Ve kavli başka bir örnek ise yine şairin sözü. Ve kerimetin min ali kayse eleftuhu hatta tebezzehat fertakal a'lamu. Ve kerimetin, o kerimetnekin o ta mübalağa içindir. Yani ve raculun kerimetin, nice böyle değerli adamlar var ki min Ali Kays, Ali Kays kabilesinden nice değerli adamlar vardır. Eleftuhu, ben onlara dost olmuşum. Hatta ta ki tebezzeha, kibirlenene kadar, o kişi kibirlenene kadar o fertakal a'lamu böyle o fertaka ve yükselene kadar el a'lame, pardon, fertakal a'lami, fertakal a'lami yani fertaka alel a'lami, ta ki o dağlara böyle yükselene kadar, yükselip kibirlenene kadar ben onlara dost olmuşum. İşte burada el a'lami alel a'lami, burada ala harfi pardon ilel a'lami. Burada ila harfi ne olmuştur? İla harfi cer hasbedilmiştir. Fertaka ilel alami. Oraya tırmanmış, oralara çıkmış, dağların zirvesine çıkmış o zamana kadar. Yani ben onu arkadaş yapmışım yani ya. İşte burada harfi cer ila hasbedilmiş, ameli bak bakidir. Bu işte gayri muttarittir. Ey fertaka ilel a'lami. Tefsir gösterdik. Orada harfi cer ila hasbedilmiştir. Burada anlattığımız gayri muttarittir. Rübbe dışında başka bir harf cer hasfedilip amelin baki kalması örnek. Bunu iki kısma ayırdık. Gayri muttarid olan bir de muttarid olan gayri muttarid örnekler verdik. Şimdi vel muttaridu, muttarid olan kıyası olan durumu örnek ise ki kavli ki şahin, senin sözün gibi bikem dirhemin işterayt hâzâ. Bikem dirhemin, kaç dirheme işterayt hâzâ bunu satın aldın. Bikem dirhemin, bikem min dirhemin. Orada dirhem mecrurdur. Harf cer orada min hasfedilmiş ve amel baki. Bu tarz her daim min hasfedilir mesela. Fedirhemin mecrurun bimin mahzufeden mahzuf bir min ile mecrurdur. İnde Sibevi vel Halil, Sibevi ve Halil'e göre. Ve bil idafeti, idafe ile mecrurdur. Yani kemuna idafe edilmiş diyor. İnde Zecac, Zeccac'ın görüşü de böyledir. Feale mezhebi Sibevi vel Halil, Sibevi ve Halil mezhebine göre yekunul carru, o harfi cer yekunu o harfi cer kad huzife hasfedilmiş ve ubkiye ameluhu, ameli ise baki kalmıştır. Sibevi ve Halil mezhebine göre burada harfi cer min hasfedilmiştir. Onu cer eden ama amel baki kalmıştır. İşte ve hâze muttaridun indehuma, bu Sibevehi ve Halil'e göre muttarid, daimi bir kıyasi bir kuraldır. Fi mümeyyizi kem el istifamiyeti, kem istifamiyenin temyizinde bu daimi bir kaydedir onların yanında. İzâ dakhala aleyhi harful cer. Harf cer ona dahil olduğunda o harf cer hasfedilmesi kıyasidir. Sibevi ve Halil'e göre.
Evet, idafe konusuna geldik. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, mütebahhir, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesinden ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.